Arkadaşlar selam, yeniden hoş geldiniz. Yılın o zamanı geldi. Instagram'da 2024 Reels'ları paylaşılıyor. Spotify Wrapped çıktı. Böyle herkes ben bu yıl ne yaptım paniğinde ve tam olarak ben de o noktadayım. Bu kanalda da artık bildiğiniz gibi bir gelenek haline geldi. Bu sene dördüncüsünü çekiyormuşum. Gerçekten inanılmaz geliyor bana bu arada. Ben 4 senedir YouTube'da var mıyım ki? Bir kere. Çok enteresan. Hiç bilmiyorum ama işte yeniden buradayız. Birazcık fikir almak için önceki 3 videoma baktım. Üçünde de böyle çok farklı formatlarla ilerlemişim. O yüzden bu da farklı olacak. Hepsinden birazcık böyle bir fikirler alıp harmanladım. Şimdi öncelikle yine manifestation board'uma bakacağız. Yani ben her senenin sonunda bir sonraki sene için böyle bir hayal panosu hazırlıyorum ve birçoğu oluyor. Olduruyorum, görselleştiriyorum, istiyorum, enerjiler gönderiyorum. Hepsi de olmuyor bu arada. Olanlar kadar olmayanlardan da bahsedeceğim. Zaten çok uzun bir video olacak gibi hissediyorum. O yüzden giriş kısmını çok uzatmadan önce manifestation board'undan böyle teker teker gidip sonra da yılı böyle kronolojik olarak bir gözden geçirmek istiyorum. Heyecanlı bakalım, yine hayatımı film şeridi gibi akıtacağım burada. Şimdi o zaman ilkiyle başlamak istiyorum. Buraya böyle bir yeni apartman istediğime dair bir görsel koymuşum ve böyle hani merkezi bir yerde olsun, şu kadar kirası olsun. Detay da vermişim ve bunlardan birçoğunu karşılayan bir yeni eve taşındım yakın zaman önce aslında. Ama burada çok kalıcı değilim. Bunu da eklemem <laughs> gerekiyormuş. Bu senenin Manifestation Board'una sınırsız kontrat da yazacağım ki kesinleştirelim bunu. Daha fazla kitap okumak istemişim. Kesinlikle bir önceki seneye göre okuduğum kitap sayısı arttı ama hala yeterince istediğim kadar kitap okumuyorum ve büyük ölçüde zamansızlıktan kaynaklanıyor. Önümüzdeki sene kesinlikle çok daha fazla okuyacağım. Bu da yeniden tekrarlanacak bir dilek büyük ihtimalle. Travel with your friends demişim. Arkadaşlar bunu bu sene bol bol yaptım. Gerçekten çok güzeldi. Aynı zamanda European Summer manifest demişim. Ve gerçekten ben bu seneye kadar hiç Güney Avrupa'ya gitmemiştim. Bu sene hem İtalya'ya hem İspanya'ya gitme şansım oldu. Hem ayrıca Türkiye'de çok güzel bir tatil yaptım. Önceki senelerin o tatilsizliğinden sonra bu yaz acısını çıkarttık diyebilirim. Haftada 3 gün spor yap demişim. <laughs> Bu da başardığım şeyler arasında. Gerçekten bu sene düzenli bir şekilde spora başladım ve kendime daha iyi bir iyilik yapabilir miydim bilmiyorum. Hem fizyolojik hem psikolojik o kadar o kadar iyi geliyor ki bana. Mesela geçtiğimiz ayki yoğunluktan dolayı hiç gidemedim spora ve o kadar anında hemen hissettim ki yani spora gidememenin etkileri direkt olarak belli oluyor artık. Özellikle 20'lerinizin ortasına geldiyseniz bu olayı biraz ciddiye almanız gerekiyor. Muş tecrübeyle sabit. Yeni dövme yaptırmak istemiştim. Hatta geçtiğimiz sene vefat eden köpeğimle alakalı bir dövme yaptırmak istemiştim. Hiç öyle bir fırsatım ve zamanım olmadı ama bu hala listede duruyor. Umuyorum önümüzdeki yıl olur. No more postponing. <laughs> Erteliyorum arkadaşlar. Deli gibi erteliyorum. Yani şu an tezimin teslimine bir ay kaldı. Ben güya bunu aylar öncesinde bitirecektim. Kenara kaldıracaktım. Hiç stres yapmayacaktım.
Hala kendime inanıyorum. Hala yapabilirim ama evet, erteleme sorunum var ve aşamadım. Bu sene bunu aşamadım. Darısı 2025'e. Bu arada bardağımın güzelliğine bakar mısınız? Yeşil çay içiyorum uykum açılsın diye çünkü yine iş yapmam gerekiyor diye uyku bastı. Şimdi başarısızlıklardan biraz konu açıldı. Terapiye başla yazmışım. Bu sene bunu da yapamadım ve kendime gerçekten bu konuda sinirleniyorum. Çünkü kendim için bunu yapmam gerekiyordu. Bana iyi geleceğine %100 eminim. En son 5 sene önce terapiye gitmiştim. Gerçekten hayatımın belli başlı kısımlarında verdiğim tepkilerden, duygu değişimlerinden anlıyorum. Kendi başıma çözemediğim şeyler var. Bu sene kararlıydım aslında terapiye başlamaya ama yine yeniden zaman bulamadığım için başlayamadım. Yani artık bahane mi değil mi bilmiyorum ama hani ajandaya ekstradan bir tane daha görüşme, yani oraya böyle terapi yazıp bir tane daha task ekleme fikrinden kaçmak için terapiye başlayamadım ki bu bile ne kadar terapiye <laughs> ihtiyacım olduğunun göstergesi. Bu ikisinden birlikte bahsedebilirim. Hem yeni kamera almak istemiştim hem de daha sinematik ve yaratıcı işler yapmak istemiştim. Sinematik ve yaratıcı işler kısmı bence bir tık daha oraya evirmeyi başardım. Hani voice over'da vloglar çekmek vesaire bana o konuda biraz esneklik sağladı. O yüzden bence bu sene birazcık vloglarımın stili değişti ama bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Yeni kamera aldım. Evet, hatta ilk almayı deneyişimde dolandırıldım. Para kaybettim, sinirlerimi kaybettim. Az sonra yılın özetini yaparken de birazcık değineceğim. En sonunda bu şu an çekmekte olduğum kamerayı aldım ama yani gerçekten sinir harbi yaşadığım bir dönemdi. Zar zor da olsa bu isteğimi gerçekleştirdim. Speak up more, be confident. Çok öyle hissetmiyorum. Biraz da aslında bunun kişiliğim olabileceğine karar verdim. Bazı insanlar toplum içinde konuşmayı sevmiyordur ve bu okeydir arkadaşlar. Ben çok da sevmiyorum. Rahat hissettiğim insanların yanında gayet özgüvenli, kendim gibi davranabiliyorum ama bunu her yerde, her koşulda yapamıyor olmak benim bir eksikliğim değil diye düşünüyorum. Ama evet, tabii ki böyle özgüven çok özendiğim bir şey. Yani insanlarda gördüğümde bu seviyeye ulaşmayı çok isterdim dediğim oluyor. Sağlıklı tırnaklar istemiştim. Gerçekten böyle 4-5 senedir tırnaklarım soyuluyor, kırılıyor. O kadar sağlıksız ki. Dümdüz normal tırnaklarım olsun istiyordum. Tek isteğim buydu. Onu da biraz başardım açıkçası. Hemen nasıl yaptığımı da söyleyeyim. Benim gibi <laughs> sizin de böyle ilginç manifestation board'unuza koyacak kadar dert edindiğiniz bir tırnak sorununuz varsa. Arkadaşlar, bu böyle buradaki DM'lerde, Rossmann'larda falan şey satılıyor. Saç, tırnak, cilt için böyle hepsi birlikte vitaminler satılıyor. Onlardan aldım. Yani markasının falan çok önemi yok. Hepsini denemişimdir. Hepsini birkaç kere hatta almışımdır. Düzenli olarak onları kullandığımda bayağı tırnaklarım kendine geldi. Vitaminsizmişim sanırım. Bir de oje sürmek de bayağı kötü yapıyor. Fang an Deutsch zu sprechen und das habe ich auch geschafft. <laughs> 2024 war das erste Jahr, in dem ich meinen Mut zusammengefasst habe, mit meinen Freunden endlich auf Deutsch zu reden. Und die waren auch total süß. Die war so, hey, Öykü, ich wusste gar nicht, dass du so gut Deutsch kannst. Und ich war so, Ja, weil ich bisher den Mut einfach nicht hatte. İşte bu bahsettiğim cesareti toplamamda bana çok yararı dokunan Lingoda Dil Okulu'ndan bahsetmek istiyorum şimdi size. Biliyorsunuz ki hem çalışan hem okuyan hem de burada içerik üreten birisi olarak zamanımı gerçekten çok dikkatli kullanmam gerekiyor. Bahsettiğim her şeye yetişebilmek için bayağı bir esnekliğe ihtiyacım oluyor. Lingoda kullanırken derse katılabileceğim saate ve katılacağım dersin konusuna ben karar verebiliyorum. Öncesinde verilen ders materyalleriyle derse hazırlanabiliyorum ve en önemlisi de ders bittikten sonra ana dili seviyesinde Almanca bilen öğretmenlerden iyi olduğum ya da geliştirmem gereken kısımlar hakkında feedback alabiliyorum. Maksimum 5 kişilik sınıflar olduğu için bol bol konuşma pratiği yapma şansım da oluyor. Benim bir senedir çok severek kullandığım bir platform. Eğer siz de merak ediyorsanız neymiş bu Lingoda diyorsanız size güzel bir haberim var. Lingoda'yı 7 günlüğüne ücretsiz deneyebilir ve bu 7 gün içerisinde 3 tane grup dersi ya da bir tane birebir ders deneyebilirsiniz. Eğer 7 gün yetmez ben bu dili öğrenmeyi kafama koydum diyorsanız da OYKU2024 kodunu kullanarak ya da açıklamalara bıraktığım linke tıklayarak kaydolursanız ilk 3 ayınızda %10 indirim ve 45'e kadar ücretsiz özel ders kazanma şansına sahip oluyorsunuz. O zaman hep birlikte 2025 için dil öğrenme hedeflerimizi koyalım. Ben mesela artık kaç senedir manifestation board yapıyorsam hepsinde illaki şu dili şu seviyeye çıkart, işte şu dili konuşmaya başla, bu dilde bunu başar gibi hani hep dille alakalı bir hedefim oluyor. Çünkü gerçekten çok meyvesini veren, çok hayatında etki yaratan bir yetenek. O yüzden gerçekten Almancayı akıcı bir şekilde konuşmaya başladıktan sonra da büyük ihtimalle beni burada başka bir dil öğrenmeye başlamış olarak göreceksiniz. Ama şimdilik 2025'ten bahsediyoruz. Benim hedefim Almanca'da C1 sertifikası almak. Tezi bitirdikten sonra direkt ona odaklanmaya başlayacağım. Siz de yorumlarda bu sene hangi dili ne seviyede konuşmak istiyorsunuz? Yazın, küçük bir böyle dilek çemberi oluşturalım. Benim başaracağımızdan en ufak bir şüphem yok. Aynı zamanda Lingoda'daki ücretsiz deneme hakkınızı da bence es geçmeyin, kesinlikle kullanın. Evet, nerede kalmıştık? A winter getaway from Germany demişim. Arkadaşlar gerçekten ben kışın buraya ara vermem gerekiyor. Yani Berlin'i ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Bu kanal direkt bunun üzerine <laughs> kurulu bir kanal. Berlin'le alakalı gerçekten söyleyecek çok az kötü şeyim var. Kışın bu duygularım değişmesin diye küçük bir nefes almaya çıkmam ve geri gelmem gerekiyor. Çünkü haftalarca güneş görmediğimiz oluyor. Şu anda da mesela öyle bir dönemin içindeyiz. Gerçekten saymadım ben kaç gündür güneşi görmediğimi. Yani ister istemez insanı kötü hissettiriyor. O yüzden böyle arada küçük bir güneş görebileceğim yere kaçıp geri dönmek bana çok mantıklı gelmişti ve bunu geçtiğimiz ay Türkiye'ye giderek yaptım. Bu sene neyse ki böyle bir fırsatım vardı. Geçtiğimiz sene yoktu mesela. Berlin'de kalmam gerekiyordu. İşten dolayı hem üniversiteden dolayı ve zor geçti yani. Evet, sona yaklaşıyoruz sanırım. O kadar fazla şey koymuşum ki. Paris Olimpiyatlarını koymuşum. Arkadaşlar biletler 450 Euro'dan başlıyordu. Sonradan gördük zaten bu yaz o kadar rezalet bir organizasyon yapmışlar ki hem atletler hem seyirciler herkes rezil oldu yani. Ama ben bu sene olimpiyatlarda voleybolda madalya kazanacağımıza çok inanıyordum. O zamanlarda orada olabilmeyi çok istiyordum. Ne madalya <laughs> kazanabildik ne de ben olimpiyata gidebildim. Sağlık olsun. O da 4 sene sonra bir daha manifest board'uma girer belki. Healthy and natural hair demişim.
Arkadaşlar, bu benim bu sene kendimle en gurur duyduğum şeylerden biri. Çünkü bu sene saçımı doğal haliyle kullanmayı öğrendim ve aklım neredeydi? Yani gerçekten aklım neredeydi bunca sene? Bu saçları düzleştirirken aklım neredeydi? Ve benim annem kıvırcık saçlı, ablam kıvırcık saçlı. Beni niye hiç kimse... Yani çevremde çok fazla yakın arkadaşım var kıvırcık saçlı olan. Biriniz de beni uyarmadı. Öykü şu saçına bir köpük sür, curly girl method falan böyle böyle şeyler çıktı. Trend oldu, dünya çalkalandı falan. Benim haberim yok. Ben saçımı düzleştireyim anca. Bu sene çok tesadüfi bir şekilde İtalya tatilinde denizden çıktıktan sonra arkadaşımın köpüğünü kullandım. Bir baktım saçlarım böyle kıvır kıvır. Dedim iyiymiş. Yani ben bilmiyordum. Ve gerçekten saçımın doğal haliyle nasıl baş edeceğimi bilmediğim için biraz da kolaya kaçıp hep düzleştiriyordum ama hiç içime de sinmiyordu. Yani sonuçta sürekli sürekli saçına ısı uygulamak saçım gerçekten hiçbir zaman sağlıklı olamıyordu o şekilde. Ama bakın manifestlemişim ve tesadüfi bir şekilde gerçekten ulaştım. Şimdi videonun ikinci kısmına geçeceğiz. Biraz kronolojik olarak bu sene neler oldu bir geriye dönüp bakacağız. Çünkü ben bazı kısımları otomatik pilota takarak yaşadığım için gerçekten hatırlamıyordum arkadaşlar. Açıp YouTube kanalımı teker teker böyle bakmam gerekti. Ben bu yıl ne yaşadım? Bir düşünmem gerekti. Gerçekten garip bir yıldı. Yani böyle ne iyi ne kötü diyebilirim. Hani bazı yılları başarıyla tamamlarsınız, bazı yılları tamamlamayı başarırsınız. 2024 benim için daha çok ikincisi <laughs> gibiydi galiba. Ya bunu başarı olarak adlandırmak da aslında biraz toksik yani. Ne başarıyoruz? Şeyin yarışında değiliz. Ya tam tabii ki kendimizi başardığımız şeyler için takdir etmek önemli ama başaramadığımızda da yani aslında başaramamış oluyor muyuz? Hayat öyle bir şey mi ki? Yani mesela eğer o şekilde düşünürsek ben gerçekten 2024 yılını fail eyledim. Çünkü bilmiyorum hatırlar mısınız? Ben böyle önceki 3 videomda da her senenin bir ana konusu, ana mücadele noktası, bana öğrettiği bir ana ders olduğunu düşünüyordum. Hala da düşünüyorum. Bundan hatta geçen senenin videosunda bahsetmiştim. Merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Ve ben geçen sene öğrenmem gereken ana ders olarak sadeleşmek demişim. Ve gerçekten evet 2023'te de kendime çok yüklenmiştim. Çok fazla sorumluluk almıştım. Zamanımın yeteceğinden çok daha fazlasına koşturmaya çalışmıştım. Aynısını 2024'te de yaptım. Ama işte bu sefer farklı sorumluluklar edindim. Olaylar değişiyor, kişiler değişiyor ama o dersi veremediğim için bir kere daha tekrarlamış oldum. Bu sene de gerçekten benim için yeniden konu sadeleşmekti. Yani ben kendime çok fazla başlık koydum. İşte öğrenci oldum, part-time çalışan oldum, bir association'da board üyesi oldum, burada içerik üretici oldum. Olabiliyor muydum? Evet olabiliyordum ama koşullar altında kendime ne kadar zaman ayırabildim? Ayıramadım. Bu sene öyle oradan oraya, oradan oraya geçti yani. Ve bu sene 2023'ten farklı olarak hiçbirini layığıyla yapamadım. Yani 2023'te bu title'ların hepsinin altını doldurmaya çalışıyordum. Bu sene Hiçbirini tam anlamıyla dolduramadım ve bu bende çok büyük bir yetersizlik duygusu yarattı mesela. Bazen zamanım olduğunda bile üretken olamıyordum çünkü o kafa çok dolu, böyle sürekli bir şeyler dönüp duruyor. Bu sene gerçekten biraz öyle bir seneydi yani. Kendime dinlenme zamanı da vermedim ama çok fazla zamanı bomboş duvara bakarak geçirdim. Çünkü tükenmişliğin verdiği bir paralize durumunu yaşadım yani. Evet, çok fazla sorumluluğum var. Ne yapıyorsun? Çözemiyorum. Bir şey yapalım. Bunun hakkını yapamayız. Zordu, zordu. Neyse ki çok destekleyici bir çevrem var. Ailem, arkadaşlarım, bir şekilde hepsinin üstesinden geldim ama genel olarak 2024 ile alakalı hissiyatım bu şekilde. Şimdi birazcık kronolojik olarak gidelim, neler yaşadık. Senenin başında gerçekten zaten çok şanssız bir başlangıç yapmıştım. Hatırlıyorsanız benim 2024'teki ilk vlogum Mart'ta ve ben gerçekten Mart'a kadar yıla başlayamadım. Başıma o kadar türlü türlü saçmalıklar geldi ki aynı hafta içinde iki kere dolandırılmak mı dersin? Eski yurt odama giriyorlar, her yeri böyle yakıyorlar, yıkıyorlar, tadilat, bir geliyorum ne oluyor falan. Yani detaylarına girmeyeceğim. Sadece benim başıma gelebilecek saçmalıkta aksilikler yaşadım ve bir türlü toparlayamadım yani. Hiç böyle ama şurası da güzeldi diyemeyeceğim yani. Harbiden baştan sona kötü bir dönemdi. Aklıma şu geldi şu an. Son paylaştığım videonun altına bir tane yorum geldi. Öykü, seni takip ettiğimden beri hayatında genel olarak sürekli bir problemle boğuşuyorsun. Lütfen bir kere dahi olsun en azından hayatının birkaç ayı normal geçsin. Şaka bir yana iyi şanslar. Teşekkür ederim. Lütfen bir kere daha olsa hayatının en azından birkaç ayı normal geçsin. Arkadaşlar, that's what I'm saying. Ben de öyle istiyorum. Yani bir yandan şey gibi geliyor. Tamam, herkesin hayatında böyle sıkıntılar var. Herkes sürekli bir şeylerle mücadele ediyor. Herkesin de mücadelesi kendine büyük görünüyor herhalde falan diye düşünüyorum. Ama biraz inceliyorum çevremdeki insanların hayatlarını. Kimse benim kadar saçma sapan <laughs> şeylerle uğraşmıyor. Neyse, demek istediğim gerçekten dışarıdan fark edilebilecek seviyede bir yıkıklık durumundayım. Hayatımı yerli yerine oturtabilmek için süper bir çaba harcıyorum. Yani gözlerinizin önünde harcıyorum. Umarım bir yere varır artık yani. Ocaktan Mart'a kadar olan kısım da tam olarak bunun özeti bir şey değil. Mart'a geldik. Ben de böyle yavaş yavaş savaşçı modundan çıkabildim. Böyle dedim ki hadi hayatımızı yoluna koyalım ve hayatını yoluna koymak isteyen herkesin yapacağı gibi benim de ilk aklıma gelen şey spora başlamak oldu. O dönem spora başladım ve gerçekten çok doğru bir seçimdi yani arkadaşlar. Beni anca o toparlardı. Mesela günün 15 saati uyanıksam bunun 15 saatini çok düşünerek harcayabilecek kapasitede bir insanım. Spora gittiğimde bunun 14 saatini çok düşünerek harcıyorum ve bu bir saat bana çok iyi geliyor gerçekten. Zaten vücuduma ekstradan sağlık olarak bana kattığı şeyi bir kenara koyarsak beni psikolojik olarak çok yükseltti. Sonra yılın yeniden teze başlama zamanı geldi. O zamanlar ikinci denememi yapıyordum. Şu an üçüncü denememdeyim bu arada. Daha az önce birisi Instagram'da bana kaç senedir tez yazıyorsun Öykü abla yazdı. Ablam yazıyorum maalesef <laughs> yani gerçekten periyodik olarak yeniden başlayıp yine sürekli bir tez tez tez. Ben de en az sizin kadar istiyorum bitmesini ve asla bir daha bu kanalda tez kelimesini anmamayı. Neyse, Mart'ta ben yeniden teze başlıyordum işte. Bunu mesela hiç YouTube'da anlatmadım. O dönem başıma şöyle bir şey geldi. Ben işte yeniden teze başlamak için yeni bir supervisor ile konuştum. Bir önceki tezde yazdığım konuya benzer bir konuda yazmak istiyorum.
İstiyordum. Bu fikri supervisor'ıma götürdüm. Onunla bir görüşme yaptık. O da beni birazcık sert bir şekilde eleştirdi. Yani neredeyse identical olmuş bir önceki konunla falan dedi ve alakası yok yani arkadaşlar. Ben bayağı uğraştım yani bir önceki konudan farklı olsun diye. Ama hoca öyle bir yorum yaptı. Bu sefer benim zaten sinirler laçkalaşmış. Hocam sen benim ne yaşadığımı biliyor musun diye. Tabii öyle demedim de biz hocayla işte böyle bir Zoom görüşmesindeyiz. Ben başladım ağlamaya. Bilmiyorum hayatınızda hiç bu kadar saçma bir ağlama noktanız oldu mu? Hani böyle gelir de tutamazsınız ya. Bir yanda içimden böyle şey diyorum. Öykü ne olur şu görüşme bitsin ya. Tamam sabaha kadar ağlayalım ama ne olur yani şu an bu konuşmanın içinde yani bu değil yani. Çok kötü bir durum. Tez konusu hakkında konuşacağız alt tarafı ama ben orada breakdown geçiriyorum. Supervisor ne yapacağını şaşırdı. Ben <laughs> ne yapacağımı şaşırdım. Saçma sapan bir durumdu ya. Çok kötüydü ya. Umarım hiç öyle bir an yaşamam bir daha. Ondan sonra supervisor'ım bana dedi ki Öykü hani konuyu değiştirebilirsin ya da bu konuda yine devam edebiliriz. Ama sen bir kere daha hani bu dönem tezi yazmaya hazır mısın? Bunu bir gözden geçir dedi. Yani önemli olan senin mental olarak iyi olman. Hani tez süreci yorucu bir süreç. Buna iyi olduğuna emin olmadan da girme dedi. Hani istiyorsan okulun psikoloğuyla görüş vesaire falan. Ondan sonra benim süreç zaten okulun psikoloğuyla görüşme, okulun master ofisiyle görüşme falan filan. İşte bir kere daha o olayın yine hadi bu dönemde tez yazmayalım dönüşü falan filan. Ama o dönem gerçekten böyle yine psikolojimin beni yarı yolda <laughs> bıraktığı bir dönemdi. O dönem ben böyle içimde böyle sıkıntılarla uğraşırken bir yandan küçük bir arkadaşlık draması yaşadık. Şimdi biraz dedikodu vakti. Öykü Bal bu sene nasıl sınırlarını çizmeyi öğrendi. Şimdi arkadaşlar şu anda arkadaşım olmayan bir arkadaşım o dönemde işte ne kadar yoğun ve stresli bir dönemde olduğumu bilmesine rağmen bana o dönem bir emrivaki yaptı. Kendisi tatile giderken kedisine baktırdı. Ki arkadaşlar biliyorsunuz ki benim bu bayıla bayıla yapacağım bir şey yani gerçekten geçtiğimiz ay kedi sevmek için Türkiye'ye gitmiş insanım. Ben yani bu benim için iş bile değil. Gerçekten give me your cat yani. Ama buradaki sıkıntı şu. Kediye onun kendi evinde bakmam için ısrar etti ve ben o zamanlar şehrin en doğu ucunda yaşıyorum. Bu kız en güney ucunda yaşıyor ve benim iş yerim en kuzey ucunda. Yani bana gerçekten çok zor olacak bir şey. Ben de işte hani ya kediyi kendi evime alayım ya da işte Selin'in evinde, yani şu an benim de taşındığım evde. Çünkü burası daha böyle merkezi bir yer. Hem eve işe gidip gelme açısından sıkıntı yaşamam hem de kedi bu evi biliyor, buraya alışkın falan. Ya burada bakayım diye önerdim ama bir şekilde böyle kendi istediğine bağladı olayı ve beni gerçekten zor durumda bıraktı. Ben de hani en son tabii ki kediye yazık olmasın diye okey dedim. Ama işte o dönem böyle bir şey oldum yani. Hayır diyememiş olmak, orada sınırlarımı çizememiş olmak benim böyle bayağı bir dert oldu içime. Bir de ben hani böyle bayağıdır çok seçici davranıyorum çevreme alacağım insanlarda. Böyle davranışlarla çok uğraşmak zorunda kalmıyorum. Bu kişi de içinde bulunduğum arkadaş grubundan dolayı hayatıma girmiş olan birisi. Hani böyle bazı insanlar çok Birden samimi olurlar, seni böyle ilgiye sevgiye boğarlar ya, hiç güven vermez o sana yani. Tam olarak öyle bir durum vardı. Bu olaylar olurken hatta Selin de bu arkadaşımızla konuştu ve işte bu arkadaşım böyle yalan falan söyledi. İşte aa Öykü bana hiç öyle bir şey önermedi. Biz zaten konuştuk, ayarladık onunla, o her şey okey falan filan. Selin'le benim aramda hiçbir sır olmayacağını bilmesi gereken bir arkadaş. Böyle saçma sapan bir arkadaşlık dramasıyla uğraştım. Ben gerçekten arkadaşlar beyaz insan problemlerine hiç tahammül edemiyorum artık. Çok şımarık davranabiliyorlar. Bu olayı tabii ki ırk üzerinden değerlendirmek istemiyorum ama belli kültürlerin belli ayrıcalıklarla yetişmiş olduğunu ve her şeyi kendilerinde hak gördüklerini görüyorsunuz. Beni gerçekten çok sinirlendiriyor. Çünkü dünyada insanların gerçek problemleri var. Neyse gerçekten geldi geçti diyelim. Zaten 1-2 ay sonra da böyle çok saçma sapan toksik hareketler yapıp hayatımızdan kendi kendiliğine çıktı gitti bu arkadaş. Oh oldu, güzel oldu. Bana da bir kere daha ders oldu. Benim böyle şeylere vaktim yok. Benden size artık bir abla nasihati olsun. Zamanınıza değmeyecek hiç kimseyi bir saniye bile hayatınızda tutmayın. Gerçekten gerek yok. Yani bunu fevri bir yerden yapın demiyorum. Ama herkesin kendine uygun, kendi enerjisiyle uyuşacak, dünya görüşünün daha benzer olduğu birisi var yani. Kendinizi gerçekten içine uymadığınızı hissettiğiniz o arkadaşlıkların içinde tutmayın arkadaşlar. Benim gerçekten hayatımın prime kısmına girmesi, yani gerçekten kendimi bulmam, kendimi iyi hissetmeye başladığım dönemler çok daha safe bir arkadaş grubuna ulaştığım dönemlerdi. Zannettiğinizden çok daha fazla hayatınızı etkileyen bir şey. O yüzden dikkatli olun. Öyle bıcır bıcır herkese sevgi, ilgi akıtmayın. Değenleri bulun. Neyse zaten bu arkadaş draması da bir süreliğine yaşadığım son dramaydı. Sonra Nisan geldi, Mayıs geldi, Haziran geldi. Birden böyle gerçekten her şey daha iyi hissettirmeye başladı. Tatiller planladım, arkadaşlarımla tatiller yaptım. Doğada vakit geçirme şansım oldu, yeni yerler görme şansım oldu. Gerçekten sevdiğim arkadaşlarıma çok güzel anılar biriktirme fırsatım oldu. Daha iyi bir yaz isteyemezdim herhalde. Bilmiyorum, gerçekten hayatımın en güzel yazlarından birini geçirdim. Ya bu kadar dertli bir kışa ve sonrasında bu yazı takip edecek dertli bir sonbahara böyle küçük güzel bir ara verilmişti. Aynı zamanda yine bu senenin highlightlarından biri. Ben bu yaz gerçekten tesadüfi bir şekilde Erasmus'taki neredeyse tüm arkadaşlarımla yeniden bu şehirde bir araya gelme fırsatı buldum. Bilmiyorum ne kadarınız Erasmus'tan beri beni takip ediyor. Eğer ediyorsanız yazın. Merak ediyorum gerçekten. Çok şey gördünüz abi. Yani Erasmus arkadaşlıkları gerçekten herkes bir şekilde kendi evine dağılıyor. Özellikle bizim gibi vize gerektiren ülkelerdenseniz görüşmeniz çok zorlaşıyor falan. O yüzden bir şekilde arkadaşlıklar sönüp gidebiliyor. Benim arkadaşlıklarımda bu olmadığı için o kadar mutluyum ki size anlatamam. Belki de Berlin'e geri dönmekteki en büyük motivasyonlarımdan biri zaten buydu. Yani ben burada çok daha safe, çok daha güzel arkadaşlıklar edinebileceğimi gördüm. Tabii ki yani Erasmus'ta tanıştığım Arkadaşlarımın birçoğu şu an evine döndü. Hani bazıları hala Berlin'de yaşıyor ama birincisi görüşmemiz çok daha kolay. İkincisi gerçekten bana özel bir durum bu büyük ihtimalle ama Türkiye'de ben maalesef burada kurduğum arkadaşlıklar kadar derin arkadaşlıklar kuramadım. Ve bence insana bir şehre ait hissettiren en büyük şeylerden biri bu yani. Bir yaştan sonra özellikle ailenizden ayrı yaşıyorsanız arkadaşlarınız aileniz oluyor ve gerçekten herhalde hayatımda daha iyisini isteyemezdim. Yani arkadaşlarımdan Türkçe anlayanlar ve bunu izleyenler, en azından size söylemiş olayım. Gerçekten iyi ki varsınız ve ben bir şekilde iyi ki Berlin'e geri taşınmışım ve işte Erasmus arkadaşlarımla bu vesileyle daha kolay görüşebiliyorum. Buraya geri taşınmamla işte burada yeni tanıştığım çok güzel insanlarla yolum kesişmiş oldu. Bilmiyorum, gerçekten çok böyle gratitude doluyum bu konu hakkında. Ama yeter artık, kusacağım. Yeter bu kadar. Neyse, söylediğim gibi yazım gerçekten çok güzel geçti. Mayıs'ta İtalya'ya gittim. Haziran'da Türkiye'deydim. Ağustos'ta Mallorca'ya gittik. Bunlardan sadece Mallorca vlogunu paylaşmadım. Döndükten sonra hayatım yine alt üst olma fazına geçtiği için. Ama o vlog gelecek. Hatta çok uzun ve çok güzel bir video olacak. O yüzden Ocak'ta, Şubat'ta falan böyle Ağustos'tan kalma bir yaz vlogu görürseniz kanalda şaşırmayın. 2024'te böyle bazı yapboz parçaları eksik maalesef ama parçalar bende. Bunları yerine koyacağım, söz veriyorum. Neyse, zaten o tatilden döndükten sonra da benim yeniden teze başlama dönemim başladı ve işte böyle yine hayat yoğunluğu, onu yap bunu yap, işte taşınma durumum çıktı. Böyle her şeyin de çok detayına girmeyeyim diyorum. Bir önceki videolarda da böyle uzun uzun anlattım zaten. Burada konuşamadığımda da Instagram storylerden falan konuşuyorum. O yüzden eğer Instagram'da beni takibe almadıysanız oradan da alırsanız bu iletişim çok daha rahat akar. Benim böyle mental well-being'e ulaşıp editleyip size bu videolara ulaştırmamı beklemezsiniz. Direkt oradan. Evet, artık böyle videonun sonuna yaklaşıyoruz gibi hissediyorum. Düşünüyorum hani kafamda bir şeyler kalmasın diye. Aslında biraz da göçmen olma psikolojisinden bahsetmek istiyordum ama sanki bunu böyle daha uzun uzun konuşuruz gibi geldi. Belki size yine Instagram'dan sorarım neleri merak ediyorsunuz diye. Burada ikinci senemi tamamladım. Artık gerçekten burada bir turist olmadığımı, burada bir hayat kurduğumu hissediyorum ve bazı hisler, bazı düşünceler değişti. Bu sene özellikle bayağı bir yeni açılımlar yaşadım. Böyle büyüyoruz, değişiyoruz, gelişiyoruz. Yeni bir sene daha önümüzde. Bu sene de yine yanımda olduğunuz için ve bu seneyi yine birlikte bitirdiğimiz için çok mutluyum. Umuyorum ki 2025'te de bu böyle devam eder. Hatta bunu da burada manifestlemiş olayım. Daha yeni manifestation board'umu oluşturmadan önce burada daha aktif olmak istiyorum. Sizinle daha sık burada buluşabilmek istiyorum. Gerçekten hayatıma biraz seyrelteceğim. Öğrencilik rolüm sonuna geliyor. Gönüllülük yaptığım association'daki rolümü bırakacağım vesaire. Biraz daha az title, biraz daha fazla öykü olmaya odaklanacağım. Umuyorum önümüzdeki sene bu zamanlarda bunu başarmış olurum. Yine hep birlikte burada oluruz. Öyle benim söylemek istediklerim bu kadardı sanırım. Bayağı da bir konuştum. Şimdiden hepinize mutlu, sağlıklı, çok güzel, huzurlu bir yıl diliyorum. Umarım sevdiklerinizle birlikte çok güzel anılar biriktirdiğiniz bir yıl olur. Neyse, yarın iş var. Ben kaçıyorum. Sizi de kocaman öpüyorum.
Wow. Ses deneme 1 2 ışık. Işık güzel mi? Ben güzel miyim? Ah. Kronolojik olarak görme Anadolu seviyesi Anadolu. <laughs> Speak up more, be confident. <laughs> Mit meinen Freunden 2000, 2000. Oh. Seneye görüşmek üzere dememek için kendimi çok kötü tutuyorum şu an ama abone kaybederiz, yapma Öykü.